Kadınlar erkeklere namaz kıldırabilir mi? Kadınların erkeklere imamlık yapıp namaz kıldırması konusu, İslam fıkhında kesin bir şekilde ele alınmış ve caiz olmadığı konusunda mezhepler arasında genel bir görüş birliği vardır. İslam fıkhında, kadınların erkeklere imamlık yapması konusunda farklı mezheplerin farklı görüşleri vardır. Ancak genel olarak, çoğu mezhep kadınların erkeklere imam olmasına izin vermez. Hanefi mezhebine göre, kadın erkeklere namaz kıldırmaz. Hanefi mezhebine göre kadınların erkeklere imamlık yapması caiz değildir. Çünkü imamın erkek olması gereklidir. Hanefilere göre, imamlık için erkeklik, erkeklere liderlik etme yetkisi ve erkeklerin yöneticisi olma özelliği gerekmektedir. Ancak, kadınların kadınlara imam olmaları caizdir ve bu durumda namaz geçerlidir. Şafii mezhebine göre, kadın, erkeklere imamlık yapmaz. Şafii mezhebine göre de kadınların erkeklere imamlık yapması caiz değildir. Erkeklerin imam olması gerekmektedir. Kadınlar sadece kadınlara imam olabilir. Maliki mezhebine göre, kadın, erkeklere imamlık yapmaz. Maliki mezhebine göre de kadınların erkeklere imam olması caiz değildir. Erkeklerin imamlık yapması gereklidir. Kadınlar sadece kadınlara imam olabilirler. Hanbeli mezhebine göre, kadın, erkeklere imamlık yapmaz. Hanbeli mezhebine göre de kadınların erkeklere imamlık yapması caiz değildir. Erkeklerin imam olması gerekmektedir. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü, kadının erkeklere namaz kıldırması, bütün mezheplere göre caiz değildir. Hazreti Peygamber'in Ümmü Varaka'ya kendi ev halkına namaz kıldırabileceği yönünde verdiği izin, sadece ona özel bir uygulama olarak değerlendirilmiştir. Diğer bazı yorumlara göre ise Hazreti Peygamber'in bu izni, o evdeki veya mahalledeki kadınlara namaz kıldırabileceğini ifade etmektedir. Hazreti Peygamber'in dikkat edin, hiçbir kadın erkeğe imam olmasın şeklindeki buyruğu da bunu göstermektedir. Nitekim asr-ı saadet de dahil olmak üzere tarihi süreç içinde bunun bir başka örneği de görülmemiştir. Bunu caiz görmek, dinde olmayan bir şeyi dine sokmaktır ki buna bidat denilir. Hazreti Peygamber, bidatın dalalet olduğunu haber vermiştir. İmamlık için bazı şartlar aranır. Bu şartlardan biri de erkek olmaktır. Kadınlar, erkeklere imamlık yapacak ehliyette kabul edilmezler. Cemaat namazında, imamın önde olması ve cemaatin imama uyması esastır. Kadınların erkeklerin önünde namaz kıldırması, bu düzeni bozabilecek bir durum olarak görülmüştür. Hazreti Peygamber'in uygulamaları ve hadisleri, erkeklerin namaz kıldırması gerektiğini göstermektedir. Sahabe döneminde de kadınların erkeklere namaz kıldırdığına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Kadınlar, namazlarını tek başlarına kılabilirler. Bu, kadınlar için en uygun olanıdır. Kadınlar kendi aralarında cemaat yaparak namaz kılabilirler ve bir kadın onlara imamlık yapabilir.
Bu durum caizdir. Kadınlar, erkeklerle birlikte cemaat namazına katılabilirler. Ancak, bu durumda kadınlar erkeklerin arkasında saf tutarlar ve imam erkek olur. Kadınların erkeklere namaz kıldıramaması, kadınların İslam'da daha düşük bir konuma sahip olduğu anlamına gelmez. Bu durum, İslam'ın namaz ibadetiyle ilgili özel düzenlemelerinden kaynaklanmaktadır. İslam'da kadınların ve erkeklerin rolleri farklıdır. Ancak bu farklılıklar her iki tarafın da değerini ve önemini azaltmaz. Bu konudaki hüküm, Peygamber Efendimizin uygulamalarına ve sahabelerin görüş birliğine dayanır. İslam tarihi boyunca, kadınların erkeklere imamlık yaptığına dair bir örnek bulunmamaktadır. Ayrıca, namazda imamın önde durması ve cemaatin ona uyması, erkeklerin liderlik rolüyle ilişkilendirilmiştir. Bu nedenle, kadınların erkeklere imamlık yapması uygun görülmemiştir. Sonuç olarak, kadınlar erkeklere namaz kıldıramazlar. Bu, İslam fıkhında kabul edilen bir görüştür ve namaz ibadetinin düzeniyle ilgilidir. Kadınlar, namazlarını tek başlarına kılabilirler veya kendi aralarında cemaat yaparak namaz kılabilirler. Erkeklerle birlikte cemaat namazına katıldıklarında ise erkeklerin arkasında saf tutarlar. Erkeklerin, kadın imama uyması durumunda namaz geçersiz olur. Bu nedenle, erkeklerin erkek imamlara uyması esastır. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler namaz hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.